Merhaba, Halit Günarbay. Tanıyorsunuz artık beni. Daha önce hep Iveco, Ford Transit vesaire bu tarz arabaları yaptık. Şimdi hep sordular. Dediler ki Ducato yapabilir miyiz? Burada da aracımız Ducato. Şimdi onu da evet.
Yani PCI grubundan semi entegre olur mu diye çok sordular.
Evet.
Alın abi işte size PCI grubundan semi entegre.
Evet. Tabii, buyurun. Bu da evet, dışarıdan vesaire bir yerden yaptırmıyoruz bu kalıbı. Kendimiz yapıyoruz. Burada bagaj alanı. Böyle geldik 1, 2, 3, 4. Yani bu televizyon hem aynı zamanda hem içeride izleyebiliyorsunuz hem de dışarı çıkartabiliyorsunuz.
Oynar başlıklı.
Yani fırın, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, çift kapılı buzdolabı. Güzel bir elektrik. Mutfak açık, burası bir oturma. Ha, bir tane de burada bir yatak odası yapmışlar gibi bir şey.
Yatak odan ayrı, Fransız yatak odası.
<laughs> Tabii, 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 tabii.
Mutfak Amerikan mutfak abi. Oturma grubu salon. Yani 9 metrekarede arkadaşlar 1+1 ev gibi olmuş. Aslında tuvalet tarafı ayrı, banyo tarafı da ayrı.
Şimdi yani, evet, tabii olmaz.
Ducato'ya bundan fazlası olur mu sence? Bence olur.
Tek kelimeyle istediğim gibi olmuş. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Her şey çok mükemmel.
İlk geldiğinde kamyonetti açıkçası.
Evet arkadaşlar, yeni videoda yine hem karavandayız. Yine farklı bir model var. Yine karşımızda Halit abi var. Halit abiyi kısa bir tanıyoruz. Sonra hemen videoya geçiyoruz.
Merhaba, Halit Günarbay. Tanıyorsunuz artık beni. İzmir'in soğuk olan haftalarından birindeyiz. Şimdi daha önce gösterdiğimiz araba Ford Transit, daha önce hep Iveco, Ford Transit vesaire bu tarz arabaları yaptık. Şimdi hep sordular, dediler ki Ducato yapabilir miyiz? İşte 3,5 tonu geçmesin, Ducato olsun diye. Burada da aracımız Ducato. Şimdi onu da evet, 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 tabii buyurun.
Yani PCI grubundan semi entegre olur mu diye çok sordular. Alın abi işte size PCI grubundan semi entegre değil mi?
Bu da evet, bu da Ducato. Şimdi buradan başlayarak yavaş yavaş anlatalım.
Aynen.
Buradan gelelim mesela. Şimdi biliyorsunuz zaten söylüyoruz, daha önce de hep söylüyoruz. Bizim kendi kalıbımız. Dışarıdan vesaire bir yerden yaptırmıyoruz bu kalıbı. Kendimiz yapıyoruz. Şimdi şöyle başlayalım. Araçta daha önce kullandığımız on-air süspansiyon. Bu artık özellikle semi entegre yaparsak mutlaka hepsinde bunları kullanıyoruz. Şöyle gösterebilirim istersen gelirsen. Şimdi bu farklı model. Bunlar kendi ayrı kompresörü yok. Biz burada normal lastikçide bunları istediğimiz basınçlarda havayı basıyoruz. Ve bu havayı bastığımız zaman da istediğimiz sağ ve sol süspansiyonu kendimiz ayarlayabiliyoruz. Bunun artıları ne? Ya bunlar sürekli şey olan değil. Yani sürekli işte hava basma ihtiyacı olan ürünler olmadığı için bir sefer buradan havasını bastıktan sonra çok rahat bir şekilde işimiz bitiyor. Araç 1+1. 2+1 kamyonetten 1+1.
Bu arada içi efsane olmuş. Tamamen yenge hanım sazı elini almış. Zaten birazdan Fransız mutfak, Amerikan tezgahı değil mi ustam?
Tabii burada biraz daha dediğim gibi arabada hem işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın vesaire bütün hepsi var. Gene böyle yavaş yavaş anlatalım. Şimdi bu dediğimiz gibi akü grubunun havalandırması. Biliyorsunuz bizim akü grupları hepsinde bu şekilde havalandırma kullanıyoruz. Bunlar ayrı bir düğmeden kontrol ediliyor. O düğmeden istediğiniz zaman yazın çok sıcak havalarda açıp akü grubunu serinletebiliyoruz. Zaten burada dış elektrik girişimiz hepsinde zaten mevcut. Bunu da müşterimizin isteği doğrultusunda gri rengi boyanıyor. Araç polira boya yapıldı.
5 tane güvenlik kamerası için müşterimiz istedi. Kabloları çekildi. Kendi güvenlik kamerasını kendi bağlatacak. Biz onunla istemedik.
Yerleri hazır, evet.
Tabii her şey hazır. Camlar dediğimiz gibi biraz tozlu ama berimi. Tabii daha temizlik yapamadık bu arabaya.
Sıcağı sıcağına.
Aynen.
İşin yeni bittiği için
Ya yeni yeni bitti yani. Müşterimiz de burada biraz sonra onunla da konuşuruz zaten. Şimdi burada istenilen, şimdi herkes bize soruyor, diyor ki gaz tankı, dışarıdan dolumlu gaz tankı vesaire vesaire bunları istiyorlar. Burada 30 litrelik gaz tankı. Buradan benzinlikten istediği gibi buradan üzerinde saatten de görebiliyor ne kadar kaldığını. Buradan benzinde istediği gazı bastırıyor. Gazın bitme gibi ihtimali yok. Su tesisatının bağlantıları burada. Gaz alarm dedektörü. Aslında burası biraz böyle mekanik dolap gibi. Yani işte su tesisatı bağlantısı, işte ne bileyim gaz şişesi vesaire, bunlar hepsi burada. Ayrı bir şey yaptık çünkü neden? Şimdi bagaja koyduğumuz zaman bagajın en dibinde oluyor bu tüp. O tüpü değiştirmek için sürekli bütün bagajdaki eşyalar boşaltılıyor. Ondan sonra onlar yerleştiriyor. Tüpçünün önünde pazar kuruyormuş gibi böyle masayı sandalyeye çıkartıyor mesela. Ama burada ayrı. Benzinliğe girdin, buradan aldın mazotunu. Buradan da öbür pompaya yanaştın. Gazını aldın, devam. Zaten bu gaz bir sefer dolursan 6 aydan aşağı gitmiyor yani. En az 6 ay kullan. <coughs> Dış duş. Sıcak soğuk. Zaten artık hepsine zaten hemen hemen uyguladığımız hem sıcak hem soğuk gazda suyu da buradan kullanabiliyorlar. Dediğimiz gibi kamera burada da var. Bu zaten dediğimiz bildiğimiz kendi kalıbımız.
bu senin kalıp zaten, aynen.
Tabii kendi kalıbımız.
Patenti sende bunun.
Kendi kalıbımız üzerinde. Bütün aydınlatmaları, Joko'nun stop lambaları vesaire hepsi zaten şey yapıldı, takıldı. Şimdi böyle bu tarafa doğru ilerleyebiliriz.
Şunu da gösterelim arkadaşlar.
Hı hı.
Bu da artık bütün olması gereken ışıklandırma sistemi e-belgeli olması gerekiyor.
Tabii tabii bütün hepsi e-belgeli. Bütün hepsi e-belgeli.
Onu da hem karavan yapıyor zaten.
Hı hı, tabii. Zaten stoplarımız Jokon hem e-belgeli hem de biraz daha kaliteli. Su dolumumuz buradan. Su dolumumuz 270 litre su deposu var bunda bagajda. Aşağı pek koymayı tercih etmiyoruz. Özellikle soğuk yerlerde çok çabuk donuyor. Donduğu zaman bu sefer su tesisatına zarar veriyor. Ondan dolayı genellikle bagaja koymaya çalışıyoruz. Yer varsa. Yer yoksa müşteri isterse mecburen arabanın altına da koyuyoruz. Burada bagaj alanı. Burası bir bagaj alanı ve şofbenimiz de orada. Yani şofbende hani bu banyonun içerisinde kalabalık yaratmasın vesaire bunun şey olmasın diye şofbeni genellikle buraya koyuyoruz. Burada da şuradan bagaj aydınlatmasını açtım. Buradan şöyle bakar mısınız? Bir tane priz, bir tane çakmaklık. Şimdi artıları nedir? Priz, elektrikli bisiklet koyuyorlar mesela müşteriler bazen bagaja. Oradan bağlayıp mesela şarj edebiliyorlar. Orada bir çakmaklık, işte bir bot vesaire alırlarsa onun pompasını çalıştırmak için, yatak şişirmek için orada kullanabiliyorlar. Biraz da bu tarz şeylere önem veriyoruz.
Su deposu var galiba. O da görünmez yerde arkada.
Su deposu tabii bunun arkasında tabii 270 litre su deposu var.
Burada paketimizde Thule'nin 4 metre tentesi. İki tane dış aydınlatması görünüyor. Ondan sonra Bermi'nin kapısı, bagaj kapağı, Bermi camları. Bu aslında şöyle bir şey. Bu bizim semi entegre paketimizin sadece ilave olarak bir çamaşır makinesiyle bulaşık makinesi var. Geri hemen hemen her şey aynı. İki tane güneş panelimiz, Neta'nın uydusu vesaire hepsi var zaten.
Dışarıda bir de bir ocak görüyoruz.
Evet, dışarıda bir ocağımız. Burada sıcak soğuk, gene armatürü olan, sıcak soğuk tesisatı olan hepsi. Gazını da buradan kullanabiliyor. Yani burada kahvaltı sofrasında işte hani içeri girmeden ben çayımı buradan alayım gibi kullanmak amaçlı. Ya da ufak tefek bir bardak vesaire yıkamak için de kullanılan bir ocak ve lavabo kombinasyonu. Pis su giderini de bu şekilde yaptık. Buraya bir tane gider yaptık. Buradan bağlıyoruz oraya. Kullanmadığı zaman tekrar onu içine koyup içeri kapatıyoruz.
Arkadaşlar şöyle genel bir görüş tekrar vermek istiyorum kameraya. Bu Ducato bir karavan arkadaşlar.
Evet.
Semi entegre olan
3,5, evet, 3,5 ton. Yani 3,5 tonluk bir araba bu. 3,5 tona kadar müsaadesi olan Ducato'nun semi entegre kasası.
aklınızda olsun yani.
Evet.
Motokaravan yaparken semi entegre şansınız da var PCI gruplarına.
Tabii, tabii, tabii.
Hem karavan onu da yapıyor.
Tabii. Yani bunu kamyonet olarak da getirebilirler. Bu araba kamyonetti. Bunu panelvan da getirebilirler. Panelvandan da kesebiliriz. Zaten çok yaptığımız örnekler var. Şimdi bunun toplamasını da göstereyim size. Burada bunu da buraya takıyoruz. Burası bir su dolum gibi görünüyor ama burası aslında pis su deposunun şeyi, girişi. Hani bunu başka bir yerde de kullanılabilir. Yani bir pis su deposuna bir şey aktarmak istedikleri zaman da kullanılabilir. İşimiz bittiği zaman bunu kapatıyoruz.
Ve hemen 30 saniye içerisinde toplanabiliyor.
Tabii. Ocağımız gitti. Aynen. Ha, oraya takmazlar, altına kova koyarlar ama hazırlıyoruz orada. Oradan direkt şey yapabiliyorlar. Alttaki pis su deposuna akıntı verebiliyoruz.
Ve tabii içeride acayip şeyler yapıldı.
Berhimi'nin kapısı. Evet.
Birazdan gireceğiz.
Şimdi Berhimi'nin kapısı her zaman söylüyoruz. Berhimi kapıda ve camda özellikle iyi bir ürün olduğu için bunların uygulaması yapıyoruz. Burada bir kayar basamağımız var. Bunu isterseniz oradan manuel olarak da kapatabiliyorsunuz. Manuel olarak da açabiliyorsunuz. Burada perdesi, sinekliği, bir kapı. Şimdi içeriye geçelim.
Evet arkadaşlar, işte tamamen hanımefendinin isteğine göre yapılmış bir dizayn göreceksiniz. Yeni bir dizayn göreceksiniz. Her videoda zaten hem karavan farklı farklı dizaynları deniyor. Orada bir sınır yok. Onu da zaten Halit abi yine anlatacak videolarda. Ve tabii kral koltuğundan şöyle.
Tabii. Şöyle bir oturma grubu. Yani gene buradan baktık. Gene ben böyle geldik. 1, 2, 3, 4. Hani 4 kişi rahat rahat ki buradan da bir parçası var. Bu parçaya da oturabilir. Yani 5 kişi burada oturabilir. Zaten masamız dediğim gibi bizim alttan kilitli ve hareketli masaya. Bunu istediğimiz gibi Hareket ettirebiliyoruz. İstediğimiz zaman buradan yatak pozisyona getirip tek bir harekette de yukarı kaldırabiliyoruz. Yani bu karavanda olması gereken bir masaya. Olmazsa olmazlardan. Bizim devamlı yaptığımız ön tarafı biz daha çok böyle yorgan, battaniye vesaire koymak amaçlı biraz daha geniş bir depolama alıyorum. Burada mesela şunun minderleri var buranın. Minderler için bayağı geniş bir yer. Buraya işte yastık, yorgan gibi. Çünkü burada mesela bir kişi de yatarsa onun ne oluyor? Burada yastığı oluyor vesaire. Onları çok rahat bir şekilde oraya konulabiliyor. Dediğimiz gibi perdeler, kendi sinekleri, Berhimi'nin. Burada iki tane koltuğumuz var. Müşteri şu anda çevirmemizi pek istemedi. İstenirse de bir mekanizma takılıp döndürüp buradan daha böyle iki kişi daha masaya ekleyebiliriz yani.
Şurada yine USB priz.
Burada USB'li prizler, burada da USB normal siyah prizlerimiz. Bu şeyde renkte siyah istedi müşterimiz. Habanis'in orada DC-DC'si var. Araç hareket esnasında bir 30 amper bir şarj basar arka tarafa. Oradan da aynı zamanda hem arabanın aküsünü hem de arkadaki voltajı kontrol edebiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş da arkaya doğru geçebiliriz.
Şurada yine bir tabii geçmeden önce televizyonda görüyoruz.
Tabi burada televizyon var. Bu televizyon hem aynı zamanda hem içeride izleyebiliyorsunuz hem de dışarı çıkartabiliyorsunuz.
Oynar başlıklı. Ustam istersen sen bu tarafa gel, ben oraya geçeyim.
Tamam, olur.
Daha rahat hem çekim açısında vermiş oluruz kamerada.
Olur. Olur.
Arkadaşlar bakın şöyle bir dizayn var burada. Hemen oturma grubunun önünde bir Amerikan mutfak yapıldı.
Evet. Evet, L böyle mutfak var burada. Şimdi mutfağın altında bir tane 5 kilogramlık çamaşır makinemiz var. Altusun. 5 kilogramlık yani şimdi herkes diyor ki ya makine kocaman büyük vesaire. Şimdi içini göstereyim. İçin derinliği şu kadar mesela. Bu kadar. Yani öyle çok büyük bir şey değil. Makine değil. Ama avantajı eni dar. Yani şu derinliği dar. Dar olduğu için şu kadar bir şey bu. Ağırlığı mesela 66 kilo. Şimdi normal bir çamaşır makinesi ortalama bir 80 kilo, 90 kilo. Çünkü bunlarda beton bir ağırlık var sarsıntı yapmasın diye. Bunlar 60 kilo. Yani çok da 60 kilo bir karavanda önemli ama çamaşır makinesi istiyorsan yapacak bir şey yok. Mecbur 60 kiloyu taşıyacaksın her yere. Kendi aracımda da kullandığım bir makine. Avantajlı. Uzun süreli seyahatler olsa ve çamaşırı burada yıkadığınız zaman rahat rahat da şey yapabiliyorsunuz. Devam edebiliyorsunuz seyahati. Burada Dijitsu'nun bulaşık makinesi. Bu artık şey oldu dediğim gibi hani bütün hemen hemen karavanlar artık hepsine takıyoruz bulaşık makinesi.
Artık bu ekstra değil, standart oldu.
Tabii yani 6 litre suyla 6 kişilik bulaşığı tek seferde, istersen ikinci seferde 6 6 12 litre suyla. Yani şu çeşmeyi açtığınız zaman bir dakikada zaten 12 litre su harcarsınız. Bir dakikada harcayacağınız suyu aslında bu bir saatte yıkayarak aynı bulaşığı ki daha fazla ki bir dakikada yıkayamazsınız zaten 12 6 kişilik bulaşığı. Hem de şey biraz da steril diyeyim ben size. Sıcak da kendi zaten sistemimizde kaldırıyor. Burada Evacool'un 200 litre 12 volt buzdolabı. Müşterimiz siyah tercih etti. Bunun grisi de var.
Difriz bölümü ayrı. Yani bu araba şey biraz böyle. Çok uzun bir kasa olmasın. İki kişi olayım. Ya da üç kişi olayım. Bir ay çıkayım gezeyim mesela. O iş için olan bir araba aslında. Yani burada yatak bölümü ayrı, depolama altta geniş. Banyosunu şimdi göstereceğiz. Orası da biraz daha farklı. Bu böyle iki kişi, ben bir Avrupa seyahati çıkacağım. 2 ay gezeceğim. Ne bileyim 1,5 ay gezeceğim. 3 ay gezeceğim. Çamaşır makinesi burada, bulaşık makinesi burada. Burada yerli dediğimiz üniversitenin gazlı fırını var. Bunlardan çok takıyoruz. Yani fırın, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, çift kapılı buzdolabı. Güzel bir elektrik sistemi. Yani bunda iki tane 200 lityum akü var. Ve akülerimiz daha önce söylediğimiz gibi Megacell. Yani Megacell firmasıyla çalışıyoruz. Çünkü yeni yerler, yeni şeyler keşfetmek istemiyoruz. Yeni şeylerle uğraşmak istemiyoruz. Yeni markalarla. Güvendiğimiz marka. Takıyoruz ve sorun çözülüyor. 3000 watt invertörümüz var. 60 amper MPPT var bunda. 2 tane 410 watt güneş panelimiz var. Yani biz sistemi biraz daha böyle elektrikten sıkıntı çıkmaması için daha kuvvetli yapıyoruz. Yani örnek veriyorum 3000 watt invertör belki fazla olabilir ama şimdi bir çamaşır makinesi varsa bunu karşılaması lazım. Tamam, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi aynı anda kullanmıyoruz ama sistemimiz biraz daha kuvvetli. Rahat rahat. Bazen mesela müşterilerimiz şey yapıyor. Evinde mesela elektrik kesiliyor, örnek veriyorum. Bu arabalarından mesela bir yere çekiyorlar mesela. Orada eve elektrik verip evde bir işlem yapabiliyorlar. Yani o şekilde bile kullanan müşterilerimiz oldu yani.
Şimdi Megacell demişken lafını böldüm.
<clears throat>
Geçen videoda bahsetmiştik abi.
Evet.
Reklam değil bu arada arkadaşlar.
Evet, tabii.
Çalışan bir abimiz belki sahibi bilmiyorum.
Aha, tabii.
Yazmış zaten.
Ha, yazmış, ben görmedim.
Çok güzel, bilmiyorum gördün mü o son videoya attığım son videoya yazmış.
<laughs> Göremedim.
Bahsedince ona sevgilerimizi saygılarımızı gönderelim.
Tamam, tamam.
Demek ki o arkadaşlar da bizi izliyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Yani aslında kaç metrekare bu ustam bu karavan?
Şöyle söyleyeyim, bu araba net ölçülerim ben size. İçten 215 enlemesine, boydan da 460.
Yani 4, 8, 8,5, 9 metrekare falan bir alana tam bir tiny house gibi, ev gibi yerleştirmişsiniz her şeyi.
Evet. Hı hı. Evet. 200, 208 yükseklik. Yani benim boyum 1.80. Yani buradan
Çok rahat şekilde zaten ferah ferah oturulabiliyor.
evet, tabii. Tabii.
Abi her şeyi sığdırmışsın yani.
Ya bizim tabii tabii her şey var.
9 metrekarede her şey var aslında.
Tabii tabii. Ya şöyle mesela burası, ben bu karavanları şöyle söylüyorum sürekli. Mesela açık mutfak var ya mesela evlerde böyle küçük böyle stüdyo daireler var mesela. Onun gibi var açık mutfak.
Aynen abi.
Mutfak açık, burası bir oturma. Ha, bir tane de burada bir yatak odası yapmışlar gibi bir şey.
Yatak odan ayrı, Fransız yatak odası.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Mutfak Amerikan mutfak abi. Oturma grubu salon. Yani 9 metrekarede arkadaşlar 1+1 ev gibi olmuş aslında.
Tabii. Ya küçük olmasının avantajı şöyle. Yani şimdi semi entegrelerde dönüşlerde arka kuyruk ayrı bir dönüyor. Şimdi bunları kullanan vatandaşlar böyle adamlar 30 yıllık 40 yıllık şeyler değil. Yani bir kamyon şoförü vesaire olmadığı için yani sonuçta bazı bir yere giriyorsun. Şimdi ben de kullanıcı olduğum için bir yere giriyorsun. Kalıyorsun. Bu sefer geriye çıkman gerekebiliyor. Ne oluyor bu sefer, eğer şey olursa geri çıkarken bir araban büyük olduğu zaman sağa sola vurmak zorunda kalıyor. En azından bunda biraz daha böyle. Ya bu araba normal panelvan olsaydı panelvanla aramızda şu anda 60 santim var.
Evet.
Yani.
Ya normal motokaravan olsa mesela 60 santim var ama yani normal bakıyorsun abi salonu ayrı, yatak odası ayrı, mutfağı ayrı.
Tabii 60 santim var şu anda. 60 santim ama genişlik var. Tabii.
Daha görmediğimiz arkada banyo ve tuvalet ayrı ayrı arkadaşlar.
Evet. Tabii banyosu var. Banyosu. Evet.
Şimdi onu da bir Ducato'dan fazlası bence bu.
Evet. Evet. Tabii tabii. Yani normal bir panel vandan bakarsan 60 santim uzunuz ama genişlikten dolayı çok kaydırıyoruz.
Ama tam minimalizm olmuş bu karavan.
Tabii. Burada bir boy aynası. Yani burada müşterimiz üstünü değiştirirken örnek vereyim ya da üstünde kıyafetlerine bakabilir. Burada da banyosu, tuvaleti.
Bakın arkadaşlar o kadar şey saydık. Şimdi de hem tuvalet tarafı ayrı, banyo tarafı da ayrı.
Şimdi ben tabii biraz iri birisiyim. Tabii. Şimdi müşterimiz majörtör tuvalet istedi. Yaşlı bir annesi var. Yani tuvalet biraz daha önemli olduğu için bu konularda biz majörtörlü bir tuvalet taktık. Buradan anahtarı burada. Burada 80'e 80 bir duş teknesi var. Bu duş teknesinin kalıbı bizde. Biz kendimiz yaptık bunu. Komple böyle tek parça bir şekilde çıkartabiliyoruz. Duşakabimiz de böyle.
Az önce ben de girdim, çok rahat dönebildim yani.
Yani 80'e 80 dediğim gibi bayağı rahat.
Rahat şekilde, evet.
Şimdi araba hafif eğri yerde olduğu için kendi kendine kapanıyor. Burada da bir tane böyle bir dolabımız var. Bu dolapta işte böyle tuvalet kağıdı vesaire, kağıt havlu gibi böyle uzun süre kullanılmayacak ürünleri koyabilecekleri bir. Burada dediğimiz gibi bir sabunluk, şampanlık. Burada da duşumuz.
Bir de burada bir aynamız var arkadaşlar.
Diyoruz yani ev, yani ev yani ya ev şey böyle yani biraz böyle küçük bir ev yani mesela değil mi?
Abi ev ya. Evet ya iki kişinin rahatlıkla yaşayabileceği.
Küçük bir ev. Yani zaten tabii bundan daha da ufak olamaz zaten, büyük olabilir ama en ufak yapılabilecek olan bu.
Üçüncü kişinin de hatta yerine göre. Abi Ducato'ya bundan fazlası olur mu sence?
Yani evet tabii olmaz.
Bence olmaz herhalde yani.
Çünkü neden şöyle? Şimdi Ducato önden çeker bir araba. Şimdi biz isterseniz ne yapıyoruz? Mecburen arkada çalışıyoruz yani hemen hemen bütün her şey zaten bizim şey şoförün arkasında. Biz burayı ne kadar fazla uzatırsak, ne kadar ağır malzeme koyarsak bizim ön tekerler o kadar hafifler. Bu sefer ne olur? Bozuk bir yoldan rampa çıkma durumunda direkt patinaj çeker zaten araba.
Evet. Ve çok da geniş olmuş, çok da güzel olmuş. Da bu da hanımefendinin isteği.
Tabii, tabii. Hı hı.
Demin de zaten biraz sonra konuşacağız kendisiyle. Gelecek mutfağı çok sevdi özellikle. Bize mutfağı anlatacak.
<coughs> Burada dolaplarımız.
Eğinin altında her şey var.
İçine makyaj malzemesi vesaire bunlar konulabiliyor. Camlarımızı, aynalarımızda şöyle bir hem karavan yazıları da yazdık. Dışarıdaki kapıda da yazıyor aynı şekilde. Burada da bir dolabımız var.
Oldukça güzel çalışmışsınız bu karavanın içinde.
Hı hı. Böyle bir. Burada işte su tesisatlarımız. Herhangi bir problem olursa buradan.
Ve geldik Fransız yatağa.
Evet, yatak. Yatakta böyle bir başlık, bunu artık hepsine yapıyoruz. Daha güzel bir duruyor. USB'li prizler. Ya şimdi mesela karavan görüyorum ben. İşte yapmışlar. Bir tane mesela USB var. Oraya kavga çıkıyor. Oraya kim telefon takacak? <laughs> Şimdi bizde iki tane burada var.
Abi iki orada, iki orada, dört.
İki tane burada var. İki tane normal. İki tane önde var.
Priz var, iki tane burada.
<laughs> İki tane altta var.
Okuma lambaların var.
Okuma lambalar yani <clears throat> örnek veriyorum, kadın bir tarafta, erkek bir tarafta kitap ayrı ayrı okuyabilirler. Biri der ki onun ışığından şey yapmaz. Yani burada tabii uzak, tabii cam esintili tabii.
Kesinlikle öyle. Şurada uzan cam, kocaman büyük bir cam yapmışsın. Dışarıyı izle, yağmurda çok güzel olur mesela. Deniz kenarında.
Kapakların hepsi zaten bombe kapak.
Evet. 3 tane de ayrı ayrı arkadaşlar depolama alanı var yukarılarda.
Tabii. Evet.
Geniş de bir yatak ölçüsü var galiba.
Tabii 135. 135'e 1.90 bir ölçümüz var. Yani bu araba güzel. Yani bu araba dediğim gibi hani böyle tabii tabii tabii.
Ya Ducato'ya bundan fazlası zaten herhalde olmazdı yani.
Tabii tabii.
Bu 9 metrekare bir araç için her şey var.
Yani yurt dışı tabii tabii.
Her şeyi düşünmüşsünüz maşallah. Şimdi zaten sistemden de bahsettik. Akülerden, güneş panellerinden bahsettik.
Hı hı hı.
İstersen bu kadar böyle beyaz eşyayı çalıştırabilecek sistemden tekrar bahsedelim.
Evet.
Ne kadarlık bir güneş paneli kullanıldı, aküler?
Şöyle bizde şimdi normal paketimizde bizim 200 amper lityum var. Müşterimiz genellikle zaten bunun yanına bir tane daha 200 ilave ediyor. Yani bu ekstraya giriyor isterse. Dediğimiz gibi yani akünün böyle fahiş karlı bir fiyatı değil. Akünün fiyatı neyse onu yazıyor zaten. Ama ne yapıyoruz? Elektrik sistemi daha kuvvetli oluyor. Normal paketimizde bizim 2000 watt bir inverter var. Eğer çamaşır makinesi işin içine giriyorsa 3000 watt'a çekiyoruz. 3000 watt inverter takıyoruz. O da aradaki farkı neyse o. Hepsini müşterinin isteğine özel bir pakette yapıyoruz.
Evet, şimdi istersen ablamızı da yavaş yavaş çağıralım.
Evet.
Onun da duygularını, düşüncelerini alalım. Bu arada şundan da bahsedelim bence. Araba ilk geldiğinde ne haldeydi? Ben ilk buradaydım yine.
Tabii onun resmini ben tabii yani biz çektik mi hatırlamıyorum. Videonun altına ekleriz onu.
Onu ekleyelim aynen.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu gördüğünüz arabadan biz haftada bir tane yapıyoruz.
Çok iyi.
Evet. Yani aynen öyle.
Normalde 2-3 ayda yapılabilecek bir araba aslında, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Yani şimdi sıradaki tabii bir haftada bitmiyor bu ama yani periyotta olduğu için mesela biz her hafta bir tane semi entegre teslim ediyoruz müşteriye.
Abi şu işçiliği de bakın, dikişleri de gösterelim, köşeleri de gösterelim.
Evet. Evet.
Mesela burada sistemlerden de istersen bahset.
Tabii.
Uydu da takılmış galiba bu karavana.
Tabii bunların etanol uydusu var. Bunlar aynı zamanda hem çift çıkışlı. İsterseniz ikinci televizyon seyyar olarak da takılabilir dışarıya. İsterse yatak odasına da takılabilir. Burada su göstergemiz. Temiz suyumuz %45. Tuvaletimiz 0. Mutfağımız 0 şeklinde. Bunda daha önce de bahsettiğimiz majortör tuvalet, sifonlu duş ve lavabodaki ve çamaşır makinesindeki ayrı bir depo var. Şimdi bu arabanın altında bir tane sağ tarafta 80 litre majortör tuvaletin siyah suyu var. Sol tarafta, arka kuyrukta sol tarafta duş, çamaşır makinesi ve duş lavabosunun giderinin bağlı olduğu ayrı bir pis su deposu var. O pis su deposunda bir tane vanası var. O pis su deposuna dolan su majortör tuvaletin sifon çekiminde kullanılıyor. Ayrı arabanın tam burada masanın altında bir tane daha pis su depomuz var. O pis su deposu da bu lavabo ve bulaşık makinesi ve dışarıdaki lavabonun pis suyu olarak kullanılıyor. Yani artı şöyle söyleyeyim. <coughs> Majortör tuvalet aslında bir karavan tuvaleti değildir. Majortör tuvalet tekne tuvaletidir. Denizden tuzlu suyu çeker.
Tekrar pis su deposuna basar. Şimdi biz normal bir motokaravanda nasıl yapıyoruz ya da diğer firmalar nasıl yapıyor? Temiz su deposundan majoratörlü tuvalet suyu çekiyor. Şimdi pis su bölümüyle temiz su bölümü arasında incecik bir tane conta var. Eğer ki bu conta zamanla zarar görürse pis su deposundaki borudaki pis su temiz su deposuna sızar. Yani biz buradan çeşmeyi açtığımız anda buradan gelen su aslında bir yandan da mikroorganizmaların temiz su deposuna gitmiş olan, belki renk gözle belli olmaz ama bakterili bir suyla bulaşık yıkarsınız. Ondan benim düşüncem, karavanlarda eğer panel van kullanıyorsanız mutlaka tuvaletiniz dıştan kasetli. Eğer semi entegre varsa dıştan kasetli olursa çok iyi ama değil ki majoratörlüyse mutlaka temiz suyunu arabanın altına koyacağınız ekstra bir depodan çekmeniz gerekiyor. Yoksa bu çeşmeyi her açtığınızda hep bir şey olur. Yani bir düşünce sarar sizi böyle, acaba bulaşmış mıdır? İster istemez yani şimdi bulaşmasın, bir sene sonra o conta zarar görecek ve pis suyla temiz su karışacak yani.
Abi şimdi bir konudan daha istersen fikir alalım senden. Şimdi o kadar çok YouTuber var ki Ford'la çıkan Transit'le işte yine böyle PCI grubuyla böyle büyük arabaya geçmek istiyorlar genelde.
Evet, evet.
Ama şimdi ben bu arabayı gördükten sonra atıyorum bir Daily'ye, Iveco Daily'ye gerek var mı? Ya da işte karavanı büyütmeye gerek var mı?
Yani şöyle şimdi tabii ya gidecekleri yol önemli.
Bu semi entegreyi gördükten sonra insana bir soru işareti geliyor aslında, değil mi?
Yani çünkü neden, eğer ben çok böyle bozuk yollara inmem, çok böyle bakir yerlere, koylara inmem, oradan çıkmam vesaire. Ben böyle kamp alanına giderim ya da düz ayak yerlere giderim, Avrupa'ya gezerim diyorsa tamam, bu araba uygun.
Evet.
Ama ben işte kimsenin gitmediği böyle bakir koylara inerim derseniz bu arabayla geri çıkamazsınız.
Yani gidersin, evet.
Yani yol düzgünse problem değil. Yani yol mesela böyle asfalt, nasıl söyleyeyim, böyle topraksa, mesela rampa ve topraksa.
Evet.
Çünkü ne oluyor şimdi, biz bu arkadaki bir ağırlık ön tekerlekte ister istemez hafif baskısını azaltıyor. Şimdi biz toprak bir yolda rampa çıkarken ne olacak? Ön tekerlekte patinaj çeker. Yani bir önden çekişli arabayla çekme karavan nasıl çekmek zorsa bunda da gitmek zor.
Tabii. Tabii. Bunda da aslında aynı sistem, öyle değil mi?
Ama ben gideceksem böyle dümdüz yollardan işte ne bileyim böyle çok bozuk yollara girmem diyorsa o zaman gayet güzel.
Ama aracımdan memnunum.
Çünkü tabii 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 tabii.
Motokaravan ama ufak geliyor. Ben bunu ne yapabilirim? Gel semi entegre yap işte. Bu örnek bir karavan aslında.
Şimdi bu arabalar 8,5 litre 9 litre mazot yakıyor. Yani avantajlı. Şimdi bir Iveco'yu geçtiğin anda 13 litre mazotun var en aşağı.
Evet.
Bir Ford'da 10 litre 12 litre mazotun var. Şimdi az değil yani, bir Iveco ile bunun arasında 4 litre 100 kilometrede 1000 kilometrede 40 litre yapar. Yani 1000 kilometre yol gitsen senede bir güzel bir karavancı 10.000 kilometre yol yapsa 400 litre mazot yapar. Yani bir senede 400 litre mazot farkın var aslında. Yani tabii ki bu arabalar daha avantajlı ama gideceği yerler de önemli. Nereye gideceğine göre.
Evet. Şimdi o zaman bu paket fiyatından da bu görmüş olduğumuz bütün her şeyine kaç para yapıldı Halit Ustam? Ondan da bahsedersen Bize.
Şimdi şöyle, Bu arabanın aynısı. Şöyle tavsiye şey anlatayım. Şimdi normalde bizim zaten 1 milyon 100 bin lira paketimiz var. Bunda ilave olarak ne var? Bir tane çamaşır makinesi var. İşte 11 bin lira. Bir tane bulaşık makinesi var. 10 bin lira. Bir tane akü ilavesi yapmışız. Şu anda Megasel'de 27 bin lira. Bir tane inverter farkı yapmışız. Yani hepsi olsun olsun 50 bin lira yoktur fark. O da zaten 1 milyon 150 yapar.
Evet, 1 milyon 150 bin liraya aslında arabanızı değiştirmeden böyle semi entegreye çevirme ihtimaliniz de var.
Evet. Evet. Tabii. Evet. Tabii tabii o da var. Yani tabii tabii.
Çünkü diğer türlü araba alacaksın, tekrar para vereceksin, üzerine
Bir de şey de var. Mesela örnek veriyorum. Mesela karavan olarak gelmiş. Şimdi karavan olarak gelmişse işte örnek veriyorum mesela buzdolabı var. Ben bu buzdolabından memnunum der. Biz onun buzdolabını kullanırız. Ben bu televizyondan memnunum der. Televizyonunu kullanırız. Tabii.
kullanırsın, evet.
Su depomdan memnunum der. Kullanırız. Onların hepsini düşeriz.
Maliyetten düşer olunca, evet. Fırını varsa, ocağı varsa uydurabiliyorsan dediğin gibi,
Tabii. Tabii tabii. Biz ne kadar tabii mesela bu camdan vardır örnek veriyorum. 50'ye 90 Berlim'in camı vardır.
evet, aynı camı kullanırsın mesela.
Sağlam sökebilirsek yani takan da kişi takan da önemli çünkü bu konuda.
Evet.
Bazen görüyoruz yani hiç bizim böyle sıkıştırma tarzında yapmıyorlar. Adamlar silikonu bir basıyor içinden dışından komple. Camı sökecek duruma gelmiyoruz. Ya da söküyoruz paramparça söküyoruz. Eğer sökülebilecek düzgün malzeme varsa onları da kullanırız. Onları da fiyattan düşeriz.
Bu arada Webasto çalışıyor. İzmir çok soğuk bugün.
Evet. Webasto olan sabahtan beri çalışıyor burada.
Vallahi hamam gibi olduk içeride.
Aynen.
Güzel sessiz de çalışıyor.
Şimdi dışarı çıkınca bir anda şey olacağız.
Evet, şimdi ablayı bence bir çağıralım.
<laughs> Tabii.
Biraz daha...
İsterseniz şeyde iş yerinde şey yapalım.
Tabii.
Evet.
Evet ablacığım, şimdi senin de fikirlerini almak istiyoruz. Şöyle Halit abinin yanına alayım istersen sen ya da.
Mikrofonu vereyim istersen şöyle.
Valla tamamen bir
Şöyle tutabilirsin.
kadına yönelik bir karavan olmuş. Amerikan mutfağın çok güzel olmuş. Her şeyin var içinde maşallah. Ev konforunu aratmıyor ama senin düşüncelerin tabii önemli.
Tek kelimeyle istediğim gibi olmuş. Teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Her şey çok mükemmel.
İlk geldiğinde kamyonetti açıkçası. Hatta arkasında şey bile yoktu. Kasa bile yoktu. Biz onu bir kasa bulduk, götürdük.
Şimdi bir eve dönüştü.
Tabii şimdi ev oldu.
Bence ablamın da yüzü gülüyor zaten. Şimdi ilk geldiğinde ben de buradaydım.
Evet, çok memnun kaldım.
Hatta karavanı tanıyamadım. Bayağı evrim geçirmiş ablacığım.
Tek kelimeyle muhteşem.
Şimdi artık şey de yapıyoruz. Tamam, teşekkür ederim.
Evet, tabii Halit Usta'nın burada büyük emekleri var.
Ellerine sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sizin için yaptığı Irish Puff da var mesela. Orada yoktu videoda ama
Tabii tabii ayrı. He, onu
Evet.
onda
içeride koydum.
Yastıklarım nasıl olmuş?
yastıklar da çok güzel olmuş.
<laughs> Kırlentler güzel oldu.
Tamamen tam kadının böyle çok rahat
Evet.
Kadın evdeymiş gibi.
şekilde yaşayabileceği bir tiny house olmuş.
Evet, evet.
Valla güle güle kullanın. Ben bile kıskandım şu an. Güzel günlerde kullanın inşallah.
Teşekkür ederim. Bekleriz kahve içmeye bak.
Tabii tabii inşallah. İnşallah. Peki çok.
Ocağım da çalışıyor.
Çalışıyor, hepsi çalışıyor. Bütün hoca.
Ocak da denendi bu arada. Şimdi abla
Evet.
<laughs>
giriyor, çamaşır makinesi çalışıyor mu diyor. Buzdolabı çalışıyor mu? Tabii kadının ilk düşündüğü ne? Mutfak oluyor abi.
Tabii, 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 tabii.
Aynen.
Hepsi de maşallah güzel tıkır tıkır çalışıyor. Ablacığım güzel inşallah gezilerde kullanırsın bu karavanı. 3 kişi gideceksiniz galiba değil mi?
Teşekkür ederiz.
Anne de var galiba yanında, yanınıza alacaksınız.
Evet. Aynen. Kaynanam, ben, eşim beraber üçümüz gideceğiz.
Düşün, 85 yaşındaki insanı emanet ediyorlar. Demek ki o kadar güzel yapılmış ki bu karavan.
89.
89.
89 mu pardon?
89.
89 yaşında en belki yaşlı karavancı da bu karavanla beraber yollara düşecekler arkadaşlar diyoruz
Evet.
Allah nasip kısmet ederse.
ve İnşallah güzel günlerde kullanırsınız. Halit abi son sözlerini artık alalım istersen. Videoyu kapatalım.
Şimdi zaten anlattığımız gibi içeride de anlattık arabayı. Şimdi şey de var biliyorsunuz, geçen sene dördüncüsü, bu sene beşinci yaptık. Gene Mayıs ayında. 24, 25, 26 Mayıs'ta Cuma, cumartesi, pazar. Gene Gümüldür Ürkmez tarafından da gene bir etkinliğimiz olacak. Müşteri etkinliğimiz, yani müşteri ya da ben şey diyorum mesela hem karavan ailesi etkinliği. Hem buradan takipçilere söylüyoruz. Onlar da katılabilirler, gelebilirler.
Şimdiden programlarını yapsınlar değil mi?
Tabii tabii tabii.
Her sene yapıyorsun düzenli olarak.
Her sene bu sene 5.
Hatta benim videolarım da var onunla alakalı.
Tabii tabii tabii. Bu sene 5.
Görecekler kanalda.
işte 5.'yi de yapacağız. Bir değişiklik olmazsa.
Başka firma yapmıyor galiba abi. Emin değilim.
Yok, şu an tek tek biziz.
Sen 5 kere arka arkaya.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var.
Tabii tabii, her sene yapıyoruz.
İzmir'de fuarlar yokken, mesela Gitfest bitmişken, İzmir fuarı yokken senin bir karavancı olarak bunları yapman İzmir'de bence çok kayda değer bir hareket.
Tabii tabii. Tabii.
Öyle değil mi?
Tabii tabii. Ya bizim şöyle yapmamızın sebebi, örnek veriyorum mesela 5 yıl önce ya da 6 yıl önce bir karavan yaptığımız bir müşteriyle belki 3 gün önce yaptığımız bir müşteriyi birbirine tanıştırıyoruz.
Evet, kaynaştırmak.
Yani tabii başka bir yerde
Hepsini
Yeni insanlar tanışsın.
görüşemez.
kaynaştırıyor, birbirleriyle kaynaştırıyor,
Tabii başka bir yerde
Siz de geleceksiniz o zaman değil mi Mayıs'taki etkinliğe?
tanıştırıyor.
Tabii bekleriz ya. Bekleriz tabii ki. Geliriz. Tabii.
Evet ablacığım, buradan mesajı da vermiş oldu Halit abi zaten.
Tabii bekleriz.
Diyoruz ve bizi takip etmeyi arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Halit abinin yeni videoları yine kanalımda olacak. Hep değişik videolarla kanalda görüyorsunuz. Bakalım bundan sonra ne olacak Halit abi?
Evet.
Ben de şimdi merakla bekliyorum.
Yavaş yavaş. Aynı, çok bir değişiklik yok. Gene semi entegre. Haftaya.
Yine semi entegre olacak haftaya.
<laughs> Haftaya.
İnşallah arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.